Selamlar arkadaşlar. Supportların şahı Leona ile oynuyoruz. Aha.
Geliyorlar, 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 geldiler. Aa buradalar.
Sıçrası gitti çocuğun. Geçmiş olsun. Kusura bakma kardeş. Vallahi kusura bakma.
Düzenim meclise ve kadim ilahlarına karşı duruyor.
Şu çocuğa bir yardım edelim hemen. Ormanlı dönsün. Evet arkadaşlar, lane'e gelmeyi başardık sonunda. Baskınlardan, orman yardımından sonra lane'imizdeyiz. Orada dikkat et. Küm gelsin kanka, bunları parçalayalım. Rahat ol. Kai'Sa. Hadi oğlum bizi iki yap oğlum. Hadi oğlum bizi iki yap oğlum. Şunu da al iki ol oğlum. Hadi oğlum. Aha şimdi ne yedin oğlum. Tüh kahretsin. Kanka bunu bu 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 bırak onu, bırak onu.
Buna vur, buna vur, buna vur şimdi, şimdi buna vur.
Allah seni kahretsin çocuk. Allah seni kahretsin çocuk. Şu adamı vursana ya. Ya abicim ya önünde kaç kaçmayan adama vurmuyor. Bak bunu da keseceğim ha. Onu da vuruyorsun.
Lan ne çalıyorsun ya?
Çaldık mı ölmesin diye vurdum arkadaşlar, vallahi kusura bakmayın. Biraz şey oldu ama yapacak bir şey yok. Hmm, <laughs> ikide iki attık Leona'yla. <laughs> Ya Kai'Sa sen var ya hakikaten işte arkadaşlar bot pre yapmak lazım aslına bakarsanız. Uyumlu olmanız lazım, bot pre ile konuşabilmeniz lazım. Pusuda bekliyoruz burada. Pusuda bekliyoruz burada arkadaşlar. Swain Han geldi. Dikkat et. Buna girdim. Güzel. Güzel. Ben hasar yemem baba. Bana vurmayın. Dikkat et A D C. A D C gireceğim ama dikkat et A D C. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Bak hele bak. Kendi kendini öldürttü kendi kendine. Hiçbir şey yapmadan ölüyor adam. Onu tuttum. Yani maşallah ya A D C. Vallahi maşallah ya. Yani var ya boş geçtin yok ha. Hepsini yedin ya. Ha, ha kaç kaç.
O kim? <laughs> Eyvah eyvah eyvah.
Ya sen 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 var ya arkadaşım. Sen sen A D C oynuyorsun abicim. Sen nasıl bu kadar skilliyorsun ya?
Kafa yok, kafa yok bu çocuğunda.
Her skilliyorsun baba, kafa atma her skill'e, ben çıldırttın beni ya. Geldim. Baitle geldim. İnşallah girmeyi akıl edersin. Bak Swain'e gireceğiz. Swain'e gireceğim.
Yardım et!
O da W'da kaldı. Güzel üç sıfır olduk.
Bırak ben gideyim a**ına koyayım.
Bunu da keseyim, dört sıfır olayım lan. Kaçma. Q Q gel Q Q. Bir tane daha vursam ölecek. dört sıfır oldu. <laughs> Arkadaşlar çaldığım kill var mı gördünüz? Hepsini bileğimin hakkıyla aldım. Hepsini şerefimle aldım vallahi bak. Kimse çaldın demesin. Vallahi vallahi kızarım ha. Ayıp.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bunu sup yapsak ben mi A D C olsam ya? Saldırı gücü falan mı alsam, ne yapsam? Pezevenge kill şey yaptıramıyoruz, aldıramıyoruz. Çocuğa yardım edelim. Ejder alıyor. Bu A D C beni biraz çıldırtıyor galiba arkadaşlar. Ölürsün, ulti atar sana inşallah. Demezler ha öyle. Öyle hayırdır, geleceksin çalıda bekleyeceksin. Burada Leona var oğlum. Sana verir miyiz? Yedirir miyiz lan biz bu oyunu? Ha? Aha geliyorum. Keşke ultim olaydı. Adam, adam gir. Gir kanka gir. Aha yakaladım. Şunu da yakalayacağım. Tanklayacağım da gelirseniz tanklarım da. Oğlum niye uzağa atıyorsun lan? Dive. Buna gelirseniz dive. Tamam altıda oldum. Kaçacak mı? Güzel. O Yone orada. Geliyoruz. Yürü yürü gel gel oğlum gel Yone gel.
Adam modemi söktü götürüyor. Bekle senin a**ına koyacağım.
Öl sen de öl. Oh onu da aldık. Gayet iyi. Gayet worth. Oğlum çıkın lan. Çıkın. Kaçın baba buradan. Kanka kaç buradan. Kanka kaç oradan. Bir yere kaç. Öldün değil mi? Öldün değil mi? Aa ölmedi vallahi ölmedi. Ölmedi vallahi. Tamam tamam base base. Base abi base. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Base'imizi atalım. A D C pezevengi ölür inşallah gene orada. Ben de kaçtım. Anana atsaydı base'ini. O kadar dedim ki base at. O kadar dedim ki base at. Hadi kesin. Ay ölüyorum, A D C ölmedi. Öldü mü? Öldü mü? Geberdi. Oh gene öldü. Geliyorum. Geliyorum. Güzel. Güzel hareket. Hareketi kes. Geliyorum oğlum, girin. Base atmayın ya. Kalkan var, sıçra var, her şey var. Vallahi keseriz. Gele gelebilecek misiniz? Sıçratmak istemiyorum ha. Var ya sıçrama atardım yoksa. Sıçraya atardım. Tutardı da. Şimdi o pezevenk için sıçrama harcamaya değer mi? Değmez. Yapma yapma Yone yapma.
Dur geliyorum geliyorum. Dur. Amına koyduğum.
Tutuşturu da attım.
Ananı s**meye geliyorum oğlum.
Vallahi sıçra atarım şimdi.
Geliyorum.
<laughs> beş sıfır oldum. beş sıfır. beş sıfır.
Ne yiyor ne içiyorlar bunlar ya?
Arkadaşlar. Biz de böyle Leon oynuyoruz. Ne yapalım? Gel. Tüh rezil olduk. Gel gel ben gireceğim ama. Burada eşek gibi oynadım ha. Vallahi burada eşek gibi oynadım. O da korkak oynayan adamı da sevmiyorum ya. Bak çıldıracağım ha. beş saniye.
<laughs> Abi altı bir olduk.
Bu nedir ya? Böyle bir kadın olur mu? Böyle bir kız olur mu?
Kaçırdın şerefsiz adamı. Kuleyi al. Kuleyi al, burayı terk edelim. Hadi. Tamam, güzel. Hemen base atalım arkadaşlar tekrar. Kuleyi aldık. Büyük savaş başlayacak lan oğlum, adamlar burada, gelin be. Dört kişi burada ya. Bak bak hala daha gelecekler ha. Bak hala gelecekler arkadaşlar. Hala gelecekler, hala hala. Hala gelecekler. O da güzel, öldü öldü. O, orası alıyor muyuz? Olmadı. Olmadı. Of, o da güzel güzel kurşun tutturduk. Ulti atamadım o arada ya. Aha, W R W V geldi. Mana bitti. Boku yedik. Şimdi boku yedik arkadaşlar. Yardım et A D C. Aslanım A D C. Ona da vurun. Ona da vurun. Çok güzel. Çok güzel. Burayı almamız iyi oldu. Bu fight almamız iyi oldu arkadaşlar.
Yok amına.
Hı. <laughs> Ulti attı, ultiye bak. Oradan oraya tutturdu. Evet, geliyoruz. Biz de koşuyoruz oraya doğru. Aha, burada W R W V var.
Dayı koş gidiyor.
W R W V arkanızda arkadaşlar. W R W V arkanızda arkadaşlar. Saldırın. Yardım edin. Ulti atacağım. Ya atmadan E atayım. Onu da atayım. Gene bende kaldı. Gene bende kaldı. Gene bende kaldı. Yani şu killer nasıl bende kalıyor hala anlamış değilim. yedi iki yedi olduk. yedi iki yedi olduk. Yettim gari. Yettim. Dur. Gelen var mı? Geldi. Güzel. Benden uzak dur lan. Hoppa, ulti de tuttu.
Ortalık allak bullak oldu mu?
Biri gene öldü. Bu da bende. Bunu da ben tutarım. Onu da vura vura kesmeyi düşünüyorum. Onu da vura vura kesmeyi düşünüyorum. ikide iki. üçte üç gelir mi? O gelmedi arkadaşlar. üçte üç atamadık.
Bu nedir ya? Böyle bir kadın olur mu? Böyle bir kız olur mu?
Ay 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 ay. dokuz iki sekiz olduk. <laughs> Allah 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 Allah. Vurun. Siz vurun, ben buradayım, korkmayın. Abiniz burada. Gelen olursa ağzını burnunu atlarım. Bak senin yanına gelirim ha.
Heyecan yapma, kapına gelirim.
Beni burada kesebilirsiniz ama baronu size vermeyi düşünmüyorum. Yardıma gelin. Yardım edin. Adamı tuttum. Yardım etseniz oğlum.
Hadi bunu kes beni. Of, ölmedim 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 ölmedim.
Öteki dünyaya bir gittim geldim.
Dur, mükemmelsiniz abi, mükemmelsiniz mükemmelsiniz.
Muhteşem olurdu, harika olurdu. Tadından yenmezdi.
Biraz da farm alakla. Hep savaş mı yapacağız? Gene barona mı giriyoruz? Hadi girek. Yone. Ölüsün Yone. Yone Allah belanı vermiş Yone. Bak gene bana geldiler. Bana gelmeyin oğlum, bana gelmeyin. Bak siz beni kesemezsiniz, hadsizler. Aha tuttum seni. E de attım. Şimdi buraya bir ulti de basacağım. Biraz toparlaşsınlar. Aha ulti de bastım. Neredesiniz oğlum? Gelsenize. Ha yakaladı gene. Kaçtı o galiba. Evet, iki can çalan birbirini kesmeye çalışıyor. Aha şimdi nane. Ben naneyi yedim galiba arkadaşlar burada. Hadi oğlum. Hadi onu da kestik, gayet iyi. Gayet iyi. Kaç.
Kaç amına koyayım kaç.
Arkadaşlar manam kalmadı. Manam olsa giderdim. Sıfır mana. Base atmam lazım. Onu da keserseniz var ya. Darius, Darius çok güçlendi. Darius ona da vuramadı be. Ulti atamadı. Hadi oğlum. Hadi aslanım yaparsın be. Başaramadık abi, Zhonya basmış.
Neyi başaramadın amına?
Bari ejderi alak arkadaşlar. Baron'u almayı bir türlü başaramadık. Onu da ye.
Nereden geldin? Nereden geldin buraya?
Öldün oğlum. Öldün, kurtuluşu yok. Bırakmayız yani. Stun üstüne stun'ım var. Güzel. Ona gidemem şu anda. O gitti çünkü. Geleceğim ona. Çok güzel. Geldim. Ah be. Ya o da tutmadı. Hadi gir be, gelek oraya be. Tamam. Kanka vallahi seni yakalarım. Hiç kaçamam. Oh onu da kestik. Kuleye vur, kuleye vur. Kuleyi de aldık. dokuz iki on altıyız arkadaşlar. dokuz iki on altı. Vallahi mükemmel oynadık bence. Daha çılgın bir A D C olsaydı yanımızda, Jinx gibi falan var ya. Bir E M atsaydı, stun'ı olsaydı paramparça ederdik bunlar. Aha Darius var. Darius'a mı yürüsek? Swain'e mi yürüsek? Ben, ben ortada kalmak istemiyorum ama gene ortada kalabilirim. Gene kule bana vuruyor. Biri oradan çekiyor, biri buradan zıplatıyor. Bunu tuttum yine. Onu aldık, güzel. Hadi. Abi E yok ki. Tanklayacağım ama gelecek misiniz? Tanklıyorum ha. Hadi oğlum. Kule bana vurur, beni öldürür değil mi bu kule? Allah belanı versin kule. Ya. Hmm. İki kule birden vurunca arkadaşlar ağzımıza etti valla. Neyse. Neyse yapacak bir şey yok. Bu kadar olurdu arkadaşlar. Bu kadar olurdu. ona üç on yedi olduk. Ne yapak?
Alamıyoruz. Para yetmiyor. Hele bak iki bin iki yüz vurmuş. Allah be. Abi iki bin iki yüz vurur mu kule ya? iki bin iki yüz vurma. Swain üç yüz vurmuş ya. <laughs> iki bin iki yüz kule vurmuş. üç yüz Swain vurmuş. altı yüz vurmuş Swain pardon. üç yüz yazık ama. <laughs> Vivi iki vurmuş. <laughs> Darius sıfır vurmuş. <laughs> Abi abi iki iki da Vivi iki vurmuş, Darius sıfır vurmuş ya. Şu barona gelin be arkadaşlar. Şu baronu biz alalım artık ya. Çok uğraştık, çok çabaladık. Çok istedik ama arkadaşlar bir türlü alamadık. Şimdi alacağız Allah'ın izniyle. Buraya mı gelseniz ya? Gelen olursa tutsam, kessek. Ya o Ez. Ez buradayım ha. Buranın koruyucu bekçisi benim kanka, haberin olsun. Vivi geliyor. Dikkat edelim. Buraya yetişecek bir baba yiğit olur mu? Tutamadım. Bak o Ez var ya. Bak bak ayarsız pezevenk bak. Arada kalmış olabilirim yine. Aha orası yandı. Burası çok karışıktı. Çıkmak zorunda kaldım buradan. Tekrar girmeyi düşünüyorum. E gelsin, E gelsin. Evet, evet. Evet şimdi girebilirim. Şeyi bekledim arkadaşlar. Pezevenk solomuz gelmedi. Bir saattir oyunda yok. Bak bak. Neyse o da gitti. Hadi kesin. Hadi aslanlarım. Güzel. Ya K'Sante gelmedi ya arkadaşlar ya. K'Sante çok geç geldi ya. Azıcık erken gelseydi daha erken girecektim. Onun gelmesini bekledim. Bitirin gençler. Bitirin abi. Hadi bitirin. Lütfen bitirin. Evet. Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Sanırım bitiyor. Bir beğeniyi çok görmeyin lütfen. Abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Zafer ve görüşmek üzere. Bay bay.